Merhaba arkadaşlar. Bugün bir Kasım iki bin yirmi e, Semerler Mahallesi'nden yapıyoruz çekimi yine. Bu gördüğünüz e, dalındaki elma, ferik elması. E, bir Kasım'da ilk e, günkü tazeliğinde duruyor. Maalesef kimse gelip bu elmaları toplamıyor. Bunlar bizim atalarımızın, dedelerimizin diktikleri elmalar. E, bundan çok güzel pekmez olur. E, pekmezi yapılır. Kurutulabilir. E, ayrıca e, elma damı denirdi eskiden. Elma depolarında böyle samanın içinde bu Haziran ayına kadar, önümüzdeki sezonun Haziran ayına kadar, yani ilk elma çıkımına kadar bu elma e, korunabilir ve ilk günkü tazeliğinde tüketilebilir. Eskiler elma alma, dert alma, elma al e, derlerdi. Maalesef bu elmaları şimdi kimse gelip toplamıyor. Tamamen e, doğal elma e, dalında çürüyüp gidiyor. Biz bir kısmını toplayacağız, bir kısmını da e, yaban hayatındaki hayvanlara bırakacağız.